Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Houston Rockets Rebuild'i yapacağız NBA 2K24'te. Biliyorsunuz ki Alperen Şengün bir sakatlık yaşamıştı. Ona da çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kendisi Türk basketbolunun en önemli basketbolcularından biri günümüz şartları altında. Yani bir an evvel basket sahalarına dönmesini diliyoruz. Sakatlığının geçmesini diliyoruz. Bugün Houston Rockets'la şampiyon olmayı amaçlayacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi takımın en iyi oyuncusu Alperen Şengün olarak gözüküyor. İkinci sırada Fred VanVleet var. Fred VanVleet var. Jalen Green var. Jabari Smith, Steven Adams, Tari Eason, Dillon Brooks, Amen Thompson var. Cam Whitmore var. Jae'Sean Tate var. Jeff Green, Reggie Bullock var. Aaron Holiday var. John Lockday var. Boban Marjanovic var. Jermaine Samuels Jr. burada. Nate Hinton var. Evet. Bunlar var. Bakalım bunları takaslamaya çalışacağız. Yani bazı oyuncuları takaslayacağız. Ve hani şampiyon olabilmek için güzel bir kadro kurmayı amaçlıyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi takaslarımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, burada Reggie Bullock ve Jeff Green'i yollayıp burada 2025 birinci tur draft hakkı elde edeceğiz. Bakalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, burada çok dengeli bir kadro varmış. O yüzden de hani kadronun dinamiklerini bozmak istemedim. Burada Fred VanVleet'i görüyoruz. Amen Thompson var. Dillon Brooks, Jabari Smith ve Alperen Şengün beşlisiyle çıkacağız sahaya. Jalen Green, Steven Adams, Tari Eason, Cam Whitmore ve Kevin Porter Jr. da bench'ten süre alacak diğer isimler. Evet, takımımız bu şekilde olacak. Bakalım devre arasına kadar simülasyon yapacağız. Bakalım devre arasında takımımız nerelere kadar gelecek, hep birlikte göreceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, Oklahoma City değiller. Bakalım neredeyiz? Oo, biz bayağı kötüdeyiz. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11. sıradayız. Oo, bu çok kötü. Çok kötü. Niye böyleyiz? Niye böyleyiz? Anlamadım. Vallahi takım ilk sezondan bayağı böyle kötü gidiyor dersen. Vallahi Jalen Green 17.1, Van Vliet 16.7, Alperen Şengün 14.6, Dillon Brooks 11.5, Jabari Smith 11, Amen Thompson 9.8, Tari Eason 9.7. Amen Thompson niye bu kadar kötü olmuş anlamadım. Jalen Green geçmiş onu. Cam Whitmore aynı şekilde, Kevin Porter Jr. falan bu şekilde oynuyor takım, bakalım. Niye böyle oynadılar pek anlamış değilim de. Neyse, sezon sonu bakalım. Sezon sonunda belki daha iyi yerlere gelir takım inşallah. Bakalım öyle mi olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, Luka Doncic en değerli oyuncu. Yani çok, çok değişen bir şey olduğunu zannetmiyorum. Wembanyama, Westbrook, Antetokounmpo, Jalen Duren. Evet, çok değişen bir şey yok. Burada baktığımızda buradan bizden birileri yok. Buradan da yok. Buradan da yok. Defansif bakımımız yok. Buradan da yok. Amen Thompson bu arada Rocky kadrosuna girmiş bu arada. Onun dışında başka da yok zaten. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bizim ilk sezonda Houston Rockets hüsran uğruyor. New York Knicks bu arada çıkmış Denver Nuggets'ta finalde. Evet, Denver Nuggets şampiyon olmuş. Buradan bunu görüyoruz. Nikola Jokic en değerli oyuncu seçilmiş. Baktığımızda player istatistiklerine de bakalım. Jalen Green 17.2, Van Vliet 16.4, Alperen Şengün 16, Jabari Smith 10.7, Cam Whitmore 10.7, Dillon Brooks 10.5, Eason 10, Thompson 9.4, Porter 8.4, Steven Adams 6.2 falan böyle gidiyor. Evet, şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Evet, transfer. Şimdi takasımızı gerçekleştireceğiz. Alex Sarr var. Alex Sarr'ı mı alsak? Gerçi Alperen de var ama. Evet, Alperen'in yedeği olur. Olmadı. Bilmiyorum.
Neyse, Alex Sarr'ı alalım. Hayırlı olsun. İzan Almansa'yı da alalım. Evet. İzan Almansa da geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, guard olarak De'Aaron Fox'u alıyoruz. Karşında Steven Adams ve James Harden'ı veriyoruz. James Harden'ı bedelsiz olarak almıştık ama takaslayacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi kadromuzu De'Aaron Fox'la güçlendirdik. Amen Thompson da var. Dillon Brooks. Dillon Brooks'la Cam Whitmore'u değiştirelim bu arada. Cam Whitmore girsin bence. Alperen'i kesmiş bu arada. Alperen bence oynar ya. Jabari Smith var. Cam Whitmore. Tamam, bence takım gayet güzel. Alex Sarr oynuyor. Jalen Green oynuyor. Van Vliet oynuyor. Tari Eason, Dillon Brooks, bence güzel bir takım olduk. Bence şahane bir takım olduk. Bu takımla bence bayağı bir iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapacağız. Bakalım devre arasında takımımız nerelere kadar gelecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına kadar simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, bu sefer 8. sıradayız klasmanda. Bir türlü yukarılara yükselemiyoruz. Nedendir bilmiyoruz. De'Aaron Fox 19.2, Alex Sarr 16.7, Jalen Green 16.6, Jabari Smith 13, Alperen Şengün 11 sayı, Dillon Brooks 10.2, Van Vliet 9.9, Amen Thompson 8.7, Cam Whitmore 5.9 sayı ortalaması yapmış. Tari Eason 4.7, Kevin Porter Jr. 2.0 sayı ortalaması. Yani ortalamalar biraz böyle düşük kalmış diyebiliriz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda takımımız nereye kadar yükselecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, Luka Doncic en değerli oyuncu seçilmiş bu arada, görmüş olduğunuz gibi. Matas Buzelis yılın rookie'si seçiliyor. Jarace Walker 6. adam olarak seçiliyor. Victor Wembanyama en iyi defansif oyuncu olurken Nathan Holland en fazla yükselen oyuncu olmuş. Buradan bizden birileri var mı bakıyoruz. Yok. Buradan bakıyoruz. Burada da yok. Burada da yokuz. Bizden birileri yok burada. Defansif takımda da baktık yok. Burada da baktık yok. Burada Alex Sarr'ı görüyoruz. Direkt rookie kadrosunda.
İkinci Rocky kadrosunda baktığımızda burada da yokuz. Baktığımız zaman 4. klasmandayız. 4. sıradayız. Evet. Rakibimiz Sacramento Kings. Bakalım yenebilecek miyiz Sacramento Kings? Of, 1-0. 1-1 yaptık. 2-1 geriye düştük. 2-2 yaptık. Çok iyi. Hadi hemen çevirebiliriz. 3-2. Hadi 4-2 yapalım. Ah, 3-3. 3-3 oldu. Evet, çıkıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Dallas rakibimiz. Rakibimiz Dallas oldu şimdi. 1-0. 1-1. Çok çetin bir mücadele. 2-1. 2-2. Çok güzel. Hadi 3-2 yapalım. 3-2 onlar yaptı. 3-3. Çok kritik. Oo, burada da geçiyoruz. Bunu da geçiyoruz. Çok güzel. Oklahoma rakip. Rakip Oklahoma City. Of. 1-1. Çok iyi. 2-1. 3-1. Ve 4-1. Finaldeyiz. Alperen'le finale doğru yükseldik. Bravo çocuklar. Evet, rakibimiz Detroit Pistons. Rakibimiz Detroit Pistons. Çok güzel. Böyle devam çocuklar. Evet, şimdi Detroit Pistons'la finalde oynayacağız. Hemen maçımıza geçelim. İlk maçı kaybettik. İkinci maçı kazanıyoruz. 1-1 yaptık seriyi. Evet, 2-1 geriye düştük. 2-2 yaptık. 3-2 yapıyoruz. 3-2 yapıyoruz. Çok güzel. Evet, oyunu simülasyon yapalım. Hadi bakalım. Evet, maçı kazanıyoruz ve şampiyon Houston Rockets oluyor. Tebrikler.
Well, they did it, and as they celebrate, you can Just see the relief, the exhilaration that comes from winning it all.
Evet, ikinci sezonumuzda Houston Rockets şampiyon oluyor, hem de Detroit Pistons'ın sahasında.
An incredible display of resilience. Seemingly every time they were challenged, Grant, they rose to the occasion. And BA, I have to give props to the front office for making all the right moves. And the coaching, just phenomenal.
Tebrik ediyoruz oyuncularımızı.
And then, hey, it's a players' league.
İkinci sezonda bunu başardılar.
Those guys came out and took care of business.
Alkışlıyoruz ve kupayı kaldırıyorlar.
And thanks to everyone out there who's been with us through this entire journey. Take care, and we'll see you next season.
Evet, Alex Sarr MVP seçiliyor. Çaylak sezonunda MVP oldu Alex Sarr bu arada. Kendisini Alperen'in yedeği diye almıştık ama MVP seçildi. Tebrik ediyoruz. Evet, Alex Sarr yılın MVP'si seçiliyor. Finaller MVP'si Alex Sarr oldu. Tebrik ediyoruz onu da. Son olarak istatistiklere bakalım. De'Aaron Fox 17.7 19.7 sayı ortalaması yapıyor. Alex Sarr 19.5 sayı ortalamasıyla oynamış. Jalen Green 17.9. Alperen Şengün 12.1. Jabari Smith 12.1. Dillon Brooks 10.6. Van Vliet 9.1. Thompson 7.2. Whitmore 6.2. Eason 4.6. Porter Jr. 2 sayı ortalamasıyla oynamış. Gerçekten güzel sayı ortalamaları, tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.